Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar, Merkez Bankası doları durdurabilecek mi? Altın ve gümüşte yükseliş bitti mi? Bu konuları ele alacağız. Bugün önemli haberlerimiz de var. Hazırsak başlıyoruz. Evet, Merkez Bankası'ndan yeni bir hamle geldi. Bildiğiniz gibi Merkez Bankası daha önce kur korumalı mevduatı Türkiye'deki bireysellere ve yurt dışındaki bireysellere tanımıştı. Bu şekilde 520 milyar TL'nin üzerinde bir mevduat biriktirmişti TL tarafında. Ve bunu artık şirketlere de sağlıyor. Bugünkü haber ile beraber burada kurda bir yükseliş var. Özellikle Ukrayna ile Rusya arasındaki bu mevcut durum ve küresel anlamda yükselen enflasyon eğilimi, ABD dolar endeksi tarafındaki yükseliş, petrol fiyatlarındaki yükseliş artık Merkez Bankası'nı yeni önlemler almaya itiyor ve Merkez Bankası bu kur korumalı mevduatı şirketlere de, yani tüzel kişilere de tanımaya başladı. Bu hareketle kur korumalı mevduata bir miktar daha giriş olur ama dediğim gibi bu taşıma su ile değirmen döndermek gibi. Şöyle ki arkadaşlar, kur korumalı mevduata biriken para da ileride kurun sert yükselmesi ile beraber daha da büyük sorunlara neden olabilir. Burada artık bir sonraki adımda büyük olasılıkla süper bono olacak. Bu şekilde kurun gidişi durdurulmaya çalışılacak. Bakan Nebati daha önce Londra'da da yatırımcılarla görüşmüştü ama orada istenilen sonuçlar alınmadı. Şimdi de Fransa'ya gidiliyor. Yine arkadaşlar yemeklik yağ fiyatları tüm zamanların zirvesine çıkmaya başladı. Özellikle bu Ukrayna ve Rusya tarafındaki gerilim ayçiçek üretim alanlarını etkiledi ve buna bağlı olarak yağ fiyatlarında yükseliş oldu. Dünyada yemeklik yağ olarak en fazla kullanılan palm ve soya yağının en büyük üreticisi Endonezya ihracatını kısıtlama kararı aldı ve bu şekilde yağ fiyatları arttı. Türkiye'de de bildiğiniz gibi bir yağ sıkıntısı söz konusu. Yağın arz tarafında önemli bir sıkıntı var ve ayçiçek yağı taşıyan 4 geminin Rusya'dan yola çıktığı bildirildi. Buradaki Türkiye'deki mevcut yağ talebini durdurma amacı ile arkadaşlar Türkiye'de yağ stoklarının büyük oranda düştüğü ifade ediliyor. ABD'de enflasyon gelecek ay çift haneye yaklaşabilir. Amerika'da enflasyon genel anlamda yatırımcılar tarafından Şubat ayında pik yapacağı, Şubat'tan sonra enflasyonun kademeli olarak düşeceği tahmin ediliyordu. Ama bu Rusya ile Ukrayna arasındaki mevcut çatışma, özellikle emtia fiyatları ve petrol fiyatlarındaki yükseliş Amerika'da enflasyonu çift haneli rakamlara getirecek. İşte Amerika'da çift haneli rakamlara enflasyonun gelmesi Fed'in bu 15-16 Mart tarihinde faiz artırımında agresif davranmasına neden olabilir ve Fed sürpriz yaparak beklenti olan 0.25'in üzerinde de faiz artırabilir ki bu durumda arkadaşlar dünyada önemli bir şok etkisi yaratabilir. İşte Şubat ayı enflasyonu çok çok önemli olacak bu yönüyle. Kremlin'den ABD'ye yönelik sert bir açıklama geldi. Kremlin, ABD Rusya'ya ekonomik savaş açtı ama bu savaşın da başarılı olamayacak. Rusya burada ekonomik anlamda Rusya'ya uygulanan ambargoyu delmek için elinden gelen tüm imkanları kullanacak ve an itibariyle Rusya ticaretini devam ettiriyor şeklinde Kremlin tarafından açıklama geldi. Rusya-Ukrayna çatışması, ABD-Rusya çatışmasını da gittikçe derinleştiriyor. Bugün genel anlamda dolar TL'de yükseliş varken gram altın, gram gümüş tarafında kısmi bir düşüş gördük. Ons tarafında bunlara bakacağız. Yine dış piyasalara baktığımızda ABD dolar endeksinde şöyle 100 seviyelerine yaklaşmıştı ve 98 kritik seviyesine geldi. Önemli bir gerileme oldu. Korku endeksi burada 37'li seviyelere gelmişti. Korku endeksinde düşüş var. Ancak yine de 30 seviyesinin üstünde bulunuyor. Brent petrol fiyatları da 140 dolara yaklaşmıştı arkadaşlar. Şu an itibariyle 119 dolar seviyesinde, yani piyasalarda bir miktar gevşeme var. Sert yukarı yönlü hareketler sonrasında bir miktar durulma var. Bu durulma arada bir soluk alma. Bu soluk almayı ve bu soluğun süresini de arkadaşlar Rusya ile Ukrayna arasındaki mevcut çatışma belirleyecek önümüzdeki süreç açısından. Şöyle baktığımızda ABD borsaları pozitif açıldı arkadaşlar. Ve hemen dolar TL tarafına baktığımızda dolarda arkadaşlar 14.65 kritik seviyesi yukarı doğru aşıldı. Daha önce de ifade ettim arkadaşlar. Bakın Aralık 13 tarihindeki şu bölge gelmişti, buradan dönmüştü. Sonrasında sert bir şekilde gelip burayı açtı. Kur 18 seviyesine gitmişti. Yeniden Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışmanın başladığı gün 24 Şubat tarihinde yeniden bu 14.65 seviyesini gördük. Burada yeniden bir düşüş oldu ve tekrar bu seviyenin yukarı doğru aşıldığını ve zorlandığını gözlemliyoruz. Dün de bu seviyeye geldi, bugün de geldi. İşte bunun üzerindeki kapanışlar bizi 15.29 seviyesine götürecektir. Bu yönüyle arkadaşlar 14.65 üzerindeki hareket önemli. Dolarda destek seviyesi de 14.33 seviyesi olarak görülüyor. 14.33 üzerinde kaldıkça hareketin yönü yukarı doğru olacaktır.
Emtialara bakalım. Altın, gümüş, platin ve paladyum ons bazında arkadaşlar bugün önemli düzeltmeler yaşadı. Ancak bu düzeltmelerin bir soluklanma olduğunu ve bir düzeltme olduğunu düşünüyorum. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Buradan belirli destekler var. Onları birazdan vereceğim. O destekler sonrasında altın, gümüş, platin ve paladyum yukarı yönlü hareketini sürdürecek. Gram altında 960 seviyesi kritik bir direnç bölgesiydi. Onun altında 944'lü seviyeler vardı. Burası aşıldı. 960 üzerinde kalması artık bir sonraki hedefi 1000 TL yapacaktır. Yine burada önemli destek olarak 920 seviyesi bulunuyor. 920 seviyesi üzerinde kaldıkça hedef noktası 1000 TL olacaktır. Aşağıda ise eğer 920'yi aşağı doğru kırarsa burada 880 seviyesi önemli bir alım fırsatı olacaktır. Gram altın tarafında desteğimiz 920, 960 direnç bölgesi, ilk hedef 1000 TL seviyesi. Yukarıda ise 1000 TL aşıldıktan sonra 1200 TL seviyesi hedef olacaktır. Ons altın daha önceki zirvesi olan 2077 dolara çok yaklaştı. Buraya geldikten sonra bir düzeltme yaşandığını gözlemliyoruz. Bu düzeltmeye baktığımızda oransal anlamda arkadaşlar yaklaşık olarak %3'lük bir düzeltme söz konusu ons altın tarafında. Burada destek 1990'lı seviyeler önemli destek bölgesi. 1990 üzerinde kaldıkça hedef 2200 dolar seviyesi olacaktır. 1962 seviyesi önemli destek bölgesi. Onun da altında zaten 1924 bölgesi önemli destek olarak bulunuyor. Burada desteğimiz, ilk desteğimiz 1991, yukarıda 2034 ilk direnç, 2077 seviyesi yani daha önceki zirve ikinci direnç. Burası aşıldıktan sonra hedef 2200 dolar olacaktır ons altın tarafında. Gram gümüşte bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada arkadaşlar daha önceki zirve bölgesi 13-17 seviyesi. Burada 12.50 direnç, 11.90 destek seviyesi, 11.90'ın üzerinde kalması önemli olacak. Bu seviye üzerinde kaldıkça hedefi, ilerleyen dönemdeki hedefi 15'li seviyeler olacak gümüş tarafında. Gümüşte arkadaşlar yeni alım açısından burada 11.72 seviyesi gelirse fırsat olacaktır. Özetlersek dolar TL artık kritik eşiğini aştı. Yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve burada Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi ciddi tedbirler almazsa, önümüzdeki hafta Merkez Bankası önemli ölçüde bir faiz artırımı yapmazsa ya da süper bono tarzı bir çözüm bulmazsa dolar kuru arkadaşlar 15-16'lı seviyelere adım adım gidiyor ve oradan da hedef seviyesi 20 TL olacaktır. Yine kıymetli metallere altın, gümüş, platin ve paladyuma baktığımızda buradaki geri çekilmelerin bir düzeltme olduğunu düşünüyorum. Bu yönüyle de arkadaşlar bu düzeltme sonrası Tekrar buradaki mevcut konjonktürel riskler devam ettiği sürece kıymetli metaller yukarı yönlü hareketini tekrar devam ettirecek. Bitcoin ise kritik 41.000 seviyesini yukarı doğru aştı. Bitcoin'de artık 45.500 seviyesi mercek altına alınmalı. Bu seviye aşıldıktan sonra Bitcoin'de bir sonraki hedef 52.000 seviyesi olacaktır. Burada 45.500 seviyesi çok çok önemli bir direnç bölgesi. Buranın aşılmasıyla artık Bitcoin'in önü açılacaktır yukarı yönlü anlamda. Yine aşağıda ise arkadaşlar önemli destek bölgesi Bitcoin'de 38.000 ve 37.000'li seviyeler. Bu seviyelerde önemli bir destek bölgesi. Bitcoin'de genel anlamda hareket 35.000 seviyesi üzerinde kaldıkça, yani şuradaki yükselen trend üzerinde kaldıkça hareket yönü yukarı doğru olacaktır. Bitcoin'de de genel beklentim yukarı yönlü ve burada 45.500 aşıldıktan sonra arkadaşlar Haziran ayının 10'unda ben 73.000 seviyesini bekliyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, yine kontrol edelim, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.